Böyle.
Ya tavanda ışıklar olur.
Gölgeye bak.
Hmm. Bak bak tavanlara bak tavanlara.
Makine kalmış.
Tavanda mı kalmış? Hani bakalım.
Yataklarda kalmış.
Tavanda olmuş. Nasıl oturacağız bunun üstüne? Yavuz Efe. Yavuz Efe. Nasıl oturacağız bunun üstüne?
Nasıl duracağız?
Nasıl oturacağız? Televizyon nasıl duruyor ya? Bak.
Oyuncak.
<laughs> Oyuncak mı?
Oyuncak öyle.
Tavanda kalmış ama. Gel ablanın oraya bakalım. Ablanın oraya bakalım.
Oyuncaklar bile ters.
Ters mi?
Ters.
Sen tavana basıyorsun şu an. Işıkların üstüne basıyorsun bak.